Davranışlarımızı çoğunlukla yaşadığımız toplumun kültürü belirler. Toplum tarafından kabul görülen ve normalize edilen davranışlar devam eder ve sürdürülür. Çalışma alanımızda güvenlik kurallarına uygun çalışmamızı en çok çalışma arkadaşlarımızın o kurallara ve davranışlarımıza karşı tutumu belirliyor. İşte bu ortak tutuma güvenlik kültürü diyoruz. Güvenlik kültürü gelişmiş bir iş yerinde güvenli davranışlar uygulandıkça pekişmiş ve adeta o işi yapma şekliyle bütünleşmiştir. ÇASGEM, çalışma hayatında olsun veya olmasın, toplumu oluşturan tüm bireylerin güvenlik kültürünü geliştirmeye yönelik çalışmalar yürütür. Toplumun güvenlik farkındalığını arttırmak ve güvenlikle ilgili becerilerini geliştirmeye yönelik eğitim ve araştırmalar yapar. Siz de çalışma arkadaşlarınızın iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarına aktif katılımını desteklemek ve güvenli davranışlara liderlik etmesini istiyorsanız davranış odaklı güvenlik eğitimi, güvenlik koçluğu eğitimi gibi eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz.